Daha önce de söyledim. Bak Real Madrid takım filan değil. Takım diyorsanız yanılıyorsunuz. Real Madrid efendim Real Madrid takım makım değil ya.
Lüksemburg'a da gitti hocam. Gözünüz aydın.
Bunu bir defa atın kafanızdan ya.
Hocam bak
Dediğini çürüteyim. Sen NBA'yi bilirsin değil mi? Seyredersin.
Evet.
Bundan birkaç yıl öncesinde 3 yıl arka arkaya kim şampiyon oldu?
Chicago.
Hayır hayır.
Lakers.
Lakers arka arka 3 sene oldu. O zamanlar bir dakika.
Shaq vardı ama.
Shaq da ne savunma yani.
Shaq vardı hocam, yapmayın.
Nasıl?
Shaq gitti, ne oldu Lakers?
Yani sen bir dakika. Sen lafım yok. Shaq gerçek anlamda bir savunmacı mıdır, hücumcu mudur?
Hocam Shaq gitti. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Size o zaman ben şöyle bir soru.
İkisi de var hocam.
Madem öyle ben size hemen bir kontra.
Evet.
Kobe Bryant aynı performansını aşağı yukarı devam ettiriyor mu?
Ettiriyor.
Lakers neden peki şu anda geçen sezon playoff'ları bile kalamadı?
Tabii ki Shaq'tan dolayı.
O zaman Shaq hem ofansif hem defansif anlamda reboundlar alıyordu.
E peki ama şunu söylüyorum. Shaq, bir dakika ya. Bir dakika. Shaq varken, bir dakika.
Hem sayı anlamda katkıda bulunuyordu.
Onu anladım, onu anladım. Shaq varken Los Angeles Lakers.
Hocam çürüdü.
Shaq'la kaç yıl şampiyon olamadı Shaq varken?
Anlamadım.
Tekrar söyleyeyim.
Olamadığı zaman oldu mu diyor.
Los Angeles Lakers, Shaq'lı Los Angeles Lakers.
Shaquille O'Neal var.
Evet.
Shaq'a rağmen Shaq'lı kadrosuyla Detroit'e şampiyonluğu kaybetti mi?
Etti.
Evet.
Daha önceki senede kaybetti mi?
Tamam savun.
San Antonio'ya.
Hocam ama siz soruyu farklı sordunuz şimdi.
İşte tamam.
Siz soruyu
Savunmayla kazandı Detroit, işte onu söylüyor.
farklı sordunuz.
Bizi haklı çıkardın.
Sonuçta siz kendi verdiğiniz örnekle bizi haklı çıkardınız.
Bak tekrar söylüyorum. Shaq, siz Shaq'ı çok büyük oyuncu falan zannediyorsunuz değil mi?
Evet.
Shaq da çok büyük oyuncu değil. Büyük oyuncu değil.
Evet.
hocam bu felsefeyle göre Brezilya'nın
Hocam gecenin lafı
Gülüyorsun değil mi?
Hocam bak hakikaten huysuzsun biliyor musun?
Gülüyorsun değil mi? Evet.
Hocam Shaq Miami'ye gitti yani
<laughs>
Evet, ne oldu Miami?
futbol programında.
Ya ne oldu Miami? Ne oldu Miami? Ya ne oldu Miami?
Ne mi oldu?
Ne oldu? Final mi oynadı?
Hocam sabahın saat 4.30-5'lerine kadar ben NBA TV'de maç izleyen birisiyim.
Kardeşim tekrar söylüyorum. Shaq Miami'ye gitti.
Yapmayın, gözünü seveyim.
Shaquille O'Neal Miami'ye gitti. Geçen sene Miami final oynadı mı?
Final oynamadı da finali kaçırdı yani sonuçta. Son derece iyi bir performans ortaya koydu.
Ben onu anlamam abi. Shaq iyiysen final oyna. Finali kaçır.
Tamam, bu sene oynarlar belki.
Finalde oyna. Oynayamaz.
Sonuç olarak sen defans mı diyorsun?
Shaq bir daha hayatı boyunca şampiyonluk göremez.
Sonuç olarak defans mı diyorsun hocam?
Çok farklı şeydir. Futbolu veya basketbolu.
Hocam cevap hakkı doğuyor yanlış
Sırf defans, sırf
Hayır hayır, basketbol
ya.
ofans olarak.
deme benim basketbol kültürüm yoktur futbol açısından.
<laughs> Oo, bak bu işi çok iyi bilir bu arkadaş.
Defans mı diyorsun hocam?
Nasıl? Asla.
Futbolda defans mı diyorsun?
Şunu diyorum.
Hocam biz ne diyorsak tersini söylüyor.
Futbolda defans, ofans bir harmonidir. Tamam?
Ben şunu söylüyorum.
Kıyafet, üst ceket çok güzel, alt şişhane olmaz. Altın, üstün, sağın solun hep iyi olacak.
Hocam bu bölümü